Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maden ve blok yapımı nasıl yapılır onu göstereceğiz ve bu blokların e, nasıl yapılışını yapılışını da göstereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak madenimizi yapalım. Blok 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 he. Bloka tıklıyoruz. Buraya Kanzit e, cevheri, ardından şuraya tıklıyoruz. Create texture. Create diyelim. Ardından ister kendiniz yapabilirsiniz bunu. Ama ben kendi yapmak istiyorum. Buradan girip e, oraya diyoruz. Yani maden kendimize diyoruz. Buradan zaten türlü türlü çıkıyor. Mesela ben bunu istiyorum. Bunu yaptıktan sonra şuraya tıklıyoruz. Şuradaki şeye. Heh. Ardından şuraya şu üç noktaya tıklıyoruz. Şöyle olsun. Böyle ee, şöyle bir yapalım. Bu azıcık kötü oldu. Tekrar aynı renk yapalım. Bir tane daha yapalım. Ama siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Evet, oldu. Save this texture diyoruz. Block diyoruz. Transit C R. Tamamdır. Ok diyoruz. Ardından şuraya tıklayıp şuraya gelip şunu tıklayıp her yer zaten oluyor. Ardından ee, yok tamam. Şu an buranın işimiz yok. Evet, burada adımızı belirliyoruz. Adı. Tamam, belirledik. Taş olacak. Buradan e, şeyini yap gösteriyor. Evet, sekme hangi sekmede olacak diye. Burada ve bunu kesinlikle stone yapın. Stone. Hardness kırılmazlık. Ben bunu yirmi yapıyorum. Ya da on beş olsun. on beş. Resistance. Bunu da bir yirmi yapalım. Bu kayganlık. Lumens. Lumens ne?
Ben de bilmiyorum bunu. Bu da farklı. Evet, tamam. Gravity yok, o değil. Ne düşürsün diyor. Bunu boş bırakırsınız. Direkt suyu. Eğer direkt pişir, pişirtmeden istiyorsanız bunu. Ben boş bırakacağım. Ee, tamam. Tamam. Buraya geçiyoruz. Buraya da geçiyoruz. Buraya da geçelim. Şimdi bakın burada e, nerede çıksın diyor. He. Dünyada. Burada tamam. Bizim kendi biyomumuz yok da. Tamam. He, kaç grup çıksın diyor. Alttan çıkmasın. Böyle bir altı tane çıksın. altı yüz on beş değil köklü. Tamamdır. Minimum generation zaman. Maksimum generation bu ne? He, maksimum nerede çıksın diyor. Ee, on ikide çıksın. Ardından e, dur, bir yerde şey vardı. He, burada part particle var. İstiyorsanız buradan e, particle ekleyebiliyorsunuz. Ama ben eklemek istemiyorum, ona save mod element diyorum. Gördüğünüz gibi burada geldi zaten. Şimdi blok yapımına geçiyoruz. Ama ilk önce bunu eritince ne versin? Onu yapacağız. İlk önce recipe'ye tıklıyoruz. Buradan ee, transit eritme. Tamam. Ardından ee, tamam. Burada smelting tıklıyoruz eriteceğimiz için. Burada şunu eriteceğiz. Bu kaç X P versin diyor. on X P versin. Cooking time. Pişme süresi kaç olsun? on saniye. Ee, mesela burada iki yüz yazıyor ya. Bunu ona böleceksiniz. Yani yirmi saniyede oluyor. Ben bunu yüz yapıyorum, on saniyede pişsin diyorum. Yani bunu da save mod element. He. Çıkı eritince ne şey gelsin diyor. Bu gelsin. Zaten ne çıkacak zaten cevherin içinde. Save mod element diyoruz. Ardından blok yapımına geçeceğiz şimdi. Tekrar blok.
Kan Transit block. Yani tekrar buraya tıklıyoruz. Create texture. Ardından buradan template diyoruz. Burada şey seçeceğiz şimdi. Kaplama. Benim kaplama e, şu olsun. Create diyoruz. Şimdi mümkün en koyu alıp şu dışını boyayacağız. Ama sizin cevheriniz hangi renkse öyle yapın. Azıcık açalım. Tamam, C T R Z olarak çalışıyor zaten. Şöyle tamam. Bunu azıcık daha açı. Şu H S V'ye tıklayıp bunu kendi yapabiliyorsunuz. Ayarlarında. Azıcık renk farkı oluyor. Biri açık, biri biri koyu, biri de daha açık oluyor. Böyle azıcık daha şey yapalım. Şöyle tamamdır. Ardından bunu azıcık daha açım yapıp tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şurada şeyler kalmış. Şunları da yaptıktan sonra bunu azıcık daha açı böyle komple boyuyoruz. Ama siz bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz yani. İster kendiniz yapın bunu, ister oradan template gibi, ay benim gibi yapabilirsiniz. Tamamdır. Boyadık, ardından bunun azıcık veya açı değil, şöyle şurasını seçip şöyle tamam. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Ardından burada save this texture, e, block diyelim tekrar. Transit block. Block diyoruz. Buradan çıkabiliriz. Şöyle görüyoruz. Tekrar ana bloğumuzu seçiyoruz. Tamamdır. Properties dedikten sonra transit şöyle yapıyoruz. Block.
Bu yine rock olacak. Bu aynı kalsın. Bunu metal yapalım bu sefer. Çünkü taş. Hardness kırılmazlığı ee, hardness kırılmaz olduğu neydi? Biz bunu bir yirmi yapalım. Şunu da otuz yapalım. Bu kalsın. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne versin? Yine kendisini versin. Bir tane versin. Tamamdır. Tamam. Vermişsin zaten bir şey. Okey. Tamam. Gravitation deyip ee, bunu boş bırakacağız. Bu, bu çünkü spam olmayacak. Blockstone tamam. Resistance yok. Biome da yok bize. Tamam. Artık sevme değiliz. Ardından yapılış da ekleyeceğiz bunlara. Nerede recipe? Heh, tamam. Burada Kanzit blok ya pilis. Tamamdır. Ardından buradan tıklayacağız. Selected item nasıl yapıldığını tıklayacağız. Yani yapacağız. Kendimizi oluşturacağız. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz bunu. Ve tamamdır. Hani buraya tıkladıktan sonra bloğu koyuyoruz. Save mod element diyoruz. Tamamdır. Bir dahaki bölümde ne yapmak istiyor, ne yapmamı istiyorsunuz, size ne göstermemi istiyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.